Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Branşlar Karması yayınının 2025-2026 dönemi için hazırlamış olduğu Türkiye geneli MSÖ sınavı provasının TYT kimya sorularıyla birlikte olacağız. Arkadaşlar sınavda çıkmış soruları sizlere ayrıntılı bir şekilde doğrusuyla yanlışıyla mümkün olduğu kadar tüm öncülleri açıklayarak çözmeye çalışacağım. Amacım tabii ki şu: sınava girmeniz önemli değil. Önemli olan sınav sonrasında varsa hatanız, yanlışınız ve bu denemelerin analizini yapmanız sizler için çok kıymetli. Bu yüzden de mümkün olduğu kadar arkadaşlar sorularımı ayrıntılı bir şekilde soru çözümünü yapıp paylaşmaya çalışıyorum. Videolarımı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve bizlere destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Başlayalım ilk sorumuza arkadaşlar. Diyor ki aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerle ilgili karşılığında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Birincisi kezzap demiş arkadaşlar. Kezzapın formülünü derslerden hatırlarsınız. HNO3 yani nitrik asit. Baktığımızda içerisinde arkadaşlar 5 tane atom var. O zaman bu öncülümüz doğru. B şıkkında yemek sodasından bahsetmiş. Formülünde 4 farklı element bulunur demiş. Arkadaşlar yemek sodası şu sodyum bikarbonat şeklinde yazılır. Arkadaşlar bir de çamaşır sodamız var. O da sodyum karbonattır. Baktığımızda arkadaşlar sodyum, hidrojen, karbon ve oksijen olmak üzere 4 tane farklı element bulunur. Bu ifademiz de doğru. Devam ediyorum arkadaşlar. C'ye geldiğimizde ise diyor ki formülündeki sut kostikten bahsetmiş. Sut kostik formülündeki atom sayısı amonyak bileşiğinin formülündeki atom sayısına eşittir. Arkadaşlar sut kostik dediğimiz şey nedir? Sodyum hidroksit. Bakalım sodyum hidroksite şu şekilde. Bir de amonyaktan bahsetmiş arkadaşlar. Amonyağımız nedir? NH3. Atom sayısına baktığımızda 1, 2 ve 3 çeşit atom var arkadaşlar burada. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar atom sayısı olarak toplamda 1, 3 de buradan 4'tür. Eşittir demiş arkadaşlar. Böyle bir öncül ne yapar? Yanlış olur. Sönmüş kireçten bahsetmiş arkadaşlar. Sönmüş kirecimiz nedir? Kalsiyum hidroksit. Yani içerisinde kalsiyum var, hidrojen var ve oksijen var arkadaşlar. Bu ifademiz de doğru. Devam edelim. E'de ise diyor ki sirke asidi formülündeki atom sayısı zat yağının formülündeki atom sayısından bir fazladır diyor arkadaşlar. Gelelim sirke asidine baktığımızda şu şekilde asetik asit diye ifade ederiz arkadaşlar. Zat yağına geldiğimizde arkadaşlar nedir? Sülfürik asit diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Bakalım 1, 3 de buradan 4. Bakın 4 de buradan arkadaşlar toplam 8 atomumuz var. Buraya geldik 2, 1 daha 3, 4 daha 7 arkadaşlar. Baktığımızda aralarında bir fazlalık bir fark var. Bu ifademiz de doğru. Devam edelim arkadaşlar. Fende 9, kimyada ikinci sorumuz. Magnezyum 12 ve alüminyum 13 elementleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle getirip bir gruplarımızı bulalım. Magnezyum 12'nin katman dizilimi 2, 8 ve 2 şeklinde dizdiğimizde 3 katmanım var. O yüzden 3. periyot son katmanda 2 elektron var 2A'da. Alüminyuma geldiğimizde ise arkadaşlar alüminyum 13, bunu da şu şekilde 2, 8 ve 3 şeklinde dizdim. 3 katmanım var. 3. periyotta son katmanda 3 elektron var. O yüzden 3A'dadır diyoruz. Sembolik de olsa şöyle periyodik cetvelde yerine yerleştirelim arkadaşlar. 2A'da burada ne var arkadaşlar? Magnezyum var. Alüminyum ise 3A'da şuralarda bir yerde olduğunu düşünelim. Bakalım. Birinci öncülden başlayalım. Magnezyumun iyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi alüminyumdan küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar bu ifademizi şunu hatırlatmayı isteyeceğim. İyonlaşmayı sıralama 1A, 3A, 2A, 4A, 6A arkadaşlar 5A, 7A şeklinde gidiyordu. Ben buraya geldiğimde magnezyumum nerede arkadaşlar? Bakın burada 2A'da, alüminyum nerede? 3A'da. Baktığımda alüminyuma göre magnezyum daha büyüktür. Küçüktür ifadesi ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. Devam edelim. Magnezyumun atom yarıçapı demiş arkadaşlar. Alüminyumdan büyüktür demiş. Derslerden şunu hatırlatacağız arkadaşlar size. Nötr atomların yarıçapına geldiğimizde kardan adam çizerek hatırlamanızı istiyorduk arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de bunun burnuna havuç taktığımızı düşünerek sağdan sola ve yukarıdan aşağı doğru yarıçap artar. O zaman ben sağdan sola doğru gittikçe eğer yarıçapım artıyorsa magnezyumun yarıçapı alüminyuma göre daha büyüktür ifadesi ne olur? Doğru olur. İkinci öncülüm doğru. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde alüminyumun metalik özelliği magnezyumdan daha azdır ifadesi de doğru arkadaşlar. Neden? Burada da şöyle söylüyorduk. 1A'nın en altında kim bulunuyor arkadaşlar? Fransiyum. Fransiyuma doğru gittikçe metalik özelliğimiz artıyordu. O zaman ben burada magnezyum, burada alüminyum olduğunu düşünürsem, bakın arkadaşlar magnezyum 2 alüminyuma göre daha fazladır. O yüzden alüminyumun az olduğunu söyleriz. Doğru öncülümüz ne olur arkadaşlar? 2 ve 3 Denizli olur diyorsunuz.
Devam edelim arkadaşlar. 10. sorumuzda fende kimyada 3. sorumuz. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adı doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Birincisinde yapılan bileşiğe kalsiyum nitrür demiş arkadaşlar. Hayır, kalsiyum nitrür değil. Doğrusu ne olacak arkadaşlar? Doğrusu kalsiyum. Bu bir nitrat köküdür arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Nitrat olması gerekiyor. O yüzden yanlış. Ha, kalsiyum nitrür soruyorsanız da arkadaşlar şu şekilde Ca3N2 şeklinde yazabilirsiniz. Devam edelim ikinci öncülümüze. Kurşun 2 oksit demiş arkadaşlar. Burada da kurşun biliyorsunuz ki artı 2 ve artı 4 değerli alıyor. Ne yapacağız? Oksijen eksi 2 yazdım. 2 çarpı eksi 2'den eksi 4. O zaman ben buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Artı 4. O yüzden burası da kurşun 4 aldığı için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? 4 oksit şeklinde adlandıracaksınız. Doğru olanı bu. Ha, kurşun 2 oksiti soruyorsanız arkadaşlar o da PbO olur. C öncülümüze geldiğimizde arkadaşlar alüminyum fosfür ifadesi doğru. Devam edelim. D'ye geldiğimizde ise monoazot dioksit demiş arkadaşlar. Buradaki hata da şu. Birinci de mono yazılmaz. Azot dioksit şeklinde ifade edilecek arkadaşlar. O yüzden bu ifadem de yanlış. Buraya geldim. Sülfür heksaflorür demiş arkadaşlar. Sülfür değil. Birincisinde kükürt ifadesini kullanırız. O yüzden kükürt arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kükürt heksaflorür şeklinde ifade edeceksiniz. Bu ifademiz de bundan dolayı yanlıştır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Fende 11, kimyada 4. sorumuz. Aşağıda verilen özdeş A ve B kaplarında altlarına belirtilen koşullarda saf sıvılar bulunmaktadır. A sıvısı arkadaşlar rakımı 0 yani deniz seviyesinde ve 25 santigrat derecede. B ise arkadaşlar rakım 1950 ve 25'te. A ve B kaplarındaki sıvılar belirtilen koşullarda buhar basınçları eşittir demiş arkadaşlar. Özdeş kaplarda buhar basınçları eşittir. Şimdi burada şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın A kabınız nerede? Deniz seviyesinde, yani 1 atm'lik bir dış basıncın olduğu yerde. A kabı arkadaşlar 25 santigrat derecede. Benzer şekilde dağın tepesinde de arkadaşlar yine B kabınız var. Burası da nedir arkadaşlar? 25 santigrat derecede. Şimdi arkadaşlar burada Buhar basıncını etkileyen faktörlere gelelim. Nedir? Safsızlık, sıvı cinsi ve sıcaklık. Şimdi arkadaşlar bu iki madde de saf madde. Sıcaklıkları aynı. Buhar basınçları aynı diyorsa arkadaşlar sıvı cinslerinin de aynı olması gerekiyor. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Bakın buhar basıncı safsızlık, sıvı cinsi ve sıcaklık etkiler. Safsızlıksa ikisi de saf madde, sıcaklıksa ikisi de aynı. Eğer buhar basınçları eşitse burada iki sıvının da aynı madde olduğunu gösterir. Yani A kabındaki sıvıyla B kabındaki sıvı arkadaşlar aynı maddeler. Şimdi bakalım. Birinci öncülde diyor ki A ve B sıvılarının aynı koşullarda tanecikler arası çekim kuvveti B büyüktür A ifadesi yanlış arkadaşlar. Aynı koşullardaysa aynı maddeden bahsediyoruz. O yüzden A eşittir B olması gerekiyor. Bu ifademiz yanlış. Gelelim ikinci öncülümüze. B kabındaki sıvı A kabındaki sıvının olduğu ortama götürürse kaynama noktaları eşit olur. Evet arkadaşlar, çünkü aynı maddeler aynı ortamda da ne olacak? Aynı olması gerekiyor. Devam edelim. 25 santigrat derecede A sıvısındaki sıvı B kabındaki sıvının bulunduğu ortama götürülürse buhar basıncı değişmez. Arkadaşlar bakın, dış basıncın buhar basıncıyla bir ilişkisi yok. Buhar basıncını safsızlık, sıvı cinsi ve sıcaklık etkiler. O yüzden A kabındaki sıvıyı getirip de B kabının olduğu yere götürmek evet kaynama noktasını değiştirebilir ama buhar basıncını etkileyen faktörlerden birisi değil dış basınç. O yüzden doğru öncülüm 2 ve 3 Denizli olur diyoruz. Önemli bir soruydu arkadaşlar bu. Özellikle öğrencilerin tabii ki dış basıncı değiştirince aynı maddenin buhar basıncının da aynı sıcaklıkta değişeceğini düşünüyorlar ama yanlış bir yanılgı. Devam ediyorum arkadaşlar. Kimyada 5. Fende 12. sorumuz. Sabit hacimli kapalı bir kapta eşit kütlede azotla hidrojen alınarak tam verimli reaksiyona girdiğinde 4.4 gram madde artıyormuş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar azotla ben hidrojeni reaksiyona koymuşum ve şu şekilde amonyak oluşturmuşum. Şu ifade benim için önemli. Eşit kütlede bunu kullanacağım. N eşittir M bölü MA yazdığımda M'i çekiyorum arkadaşlar. N çarpı MA. Burada arkadaşlar hidrojenin MA'sı H2 olduğu için 2. Azotunki de arkadaşlar N2 28. O zaman örneğin ben buradan 14x mol alırsam bundan ne alacağım? X. Getirip yerine yazıyorum. Bundan X kadar aldım. Buradan da 14x kadar aldım. Tam verimli tepkimede kim biter? Azot. X kadar kullandım. Bakın baş katsayınız 1x kullandıysam 3x kullanırım. Bundan da 2x oluşur. Sonunda bu biter. Bakın buradan 11x kaldı. Buradan da 2x oluştu. Tabi arkadaşlar benim bu yazdığım ne cinsinden? Bunlar mol cinsinden. Artan maddenin kütle cinsinden karşılığı bu. Kim artan madde? Hidrojen. Şimdi N eşittir M bölü MA'da bunu yerine yazarak kullanıyorum. Molü 11x. M'ini bilmiyorum. MA'sı da 2 ise M buradan ne yapar? 22x gibi değer yapar. Ben bunu da 4.4'e eşitlersem X değeri buradan ne yapar? 0,2 yapar. O zaman bakalım birinci öncülümüze. Birinci öncülde diyor ki 6,8 gram NH3 oluşur demiş. NH3 2x eşit 2 çarpı 0,2'den ne yapar? 0,4 mol. Molüm 0,4. Kütlemi bilmiyorum. NH3 bir tane azot 3 tane hidrojen ne yapar arkadaşlar? 17. Buradan da kütlemiz 6,8 gibi bir değer yapar ki bu ifadem doğru. Tepkimede oluşan ürün miktarının artması için kaba N2 ilave edilmeli. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın N2'm bitti. Ortamda H2 var ama tepkime devam etmiyor. Çünkü ortamda N2 yok. O zaman siz ortama azot gazı ekleyince tepkime devam eder. Başlangıçta alınan karışım demiş 11,2 gram. Şimdi arkadaşlar onu da getirip bakın şurada yerine koyalım. Getirip bir maddeden 14x kadar almışız. Nedir bu? H2. Değil mi arkadaşlar? Burası 14x çarpı 2'den ne yapar? Şu şekilde 28x gibi bir değer yapıyordu. X'i getirip yerine koydum. 28 çarpı 0,2'den ne yaptı? 5,6. Diğer maddede eşit kütlede olduğu için 5,6. Burası da ne yapıyor arkadaşlar? 11,2 gibi bir değer yapar. Doğru öncülümüz 1, 2 ve 3 Edirne olur arkadaşlar. Devam ediyorum. 13. sorumuz arkadaşlar. Karışımlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar A öncülünde mayonez dağılan fazı katı, dağıtıcı fazı sıvı olarak kabul etmiş ve süspansiyon demiş. Arkadaşlar süspansiyon değil mayonez emülsiyon diye geçiyor. O yüzden bu ifademiz yanlış.
Devam edelim arkadaşlar. Kan tanecik boyutu 1 nanometreden fazla olan heterojen karışımdır demiş. Arkadaşlar kan dediğimiz şey koloiddir. 10 üzeri eksi 6 metre ile 10 üzeri eksi 9 metre arasıdır. Yani arkadaşlar 1 nanometre ile 1000 nanometre arası olması gerekiyor. O yüzden bu ifademiz de yanlış. Mürekkep üzerine gönderilen ışığı saçmaz demiş arkadaşlar, saçar. Böyle bir ifade de yanlış. Duman katı artı gaz heterojen karışımıdır. Bu ifademiz doğru arkadaşlar. E'de ise demir ve bakırdan oluşan bir alaşım mıknatısla ayrılabilir. Arkadaşlar demirle bakırı ayrıştırabilirsiniz mıknatısla ama alaşımını değil. Alaşım olunca bir karışım olur. Ha, toz halde olsalar tabii ki mıknatıs biliyorsunuz ki derslerden hatırlatayım. Feniko yani demir, nikel ve kobaltı çeker. Ama dediğim gibi bu bir alaşım tarzı bir şey olmaması gerekiyor. Toz halde bulunursa problem yok arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar 14. sorumuza. Ve kimyada son sorumuz. Aşağıda verilen kaplarda saf su ve amonyak çözeltileri üzerinde bulunan maddeler ilave ediliyor. Bir süre beklediğinde A kabının pH'sı artarken B kabının pH'sı azalıyor demiş. Şimdi arkadaşlar saf suyun pH'sı kaç böyle bir durumda? 7. Nötr. NH3 bir arkadaşlar nedir? Zayıf bir baz. Yani pH'mız 7'nin nedir arkadaşlar? Üzerinde bir değer. Bakalım. Şimdi birinci öncülümüzde X'e arkadaşlar Na2O koyuyor. Tabi burada şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bir yerde metal var. Genellikle diyorum arkadaşlar. Çünkü amfoter H, oksijen ve OH bulunursa bunlar baz özelliği gösterir. O yüzden buraya bazik bir madde eklemek evet pH'ı artar. Ama ikinci öncülümüze geldiğimizde arkadaşlar bazlarla tepkime veren tek metal grubu var. O da kimlerdir? Amfoterlerdir. Yalnız amfoterler de bazlarla tepkime verirken kuvvetli bazlarla verirler. Amonyak zayıf bir baz, o yüzden burası olmaz. Birinci öncülüme geçiyorum. Gelelim ikinci öncülümüzde. Birinci kaba karbondioksit koyuyor arkadaşlar. Karbondioksit asidik oksit bir maddedir. Neden arkadaşlar? Bir yerde ametal var, yanında oksijen varsa CO, NO, N2O gibi ise, yani oksijenle ametal sayınız eşit ya da ametal sayınız daha fazlaysa bunlar nötr oksitlerdir. Ama CO2, SO3, N2O5 gibi ise, yani oksijen sayınız eğer daha fazlaysa burası da nedir arkadaşlar? Asidik oksit olması lazım. Saf suyun olduğu bir yere asit eklemek pH'ı ne yapar? Azaltır. O yüzden bu öncülümde olmaz.
Üçüncü öncülüme geliyorum arkadaşlar. Üçüncü öncülümde X'e sodyum hidroksit ekliyorum. Yani kuvvetli bir baz. Saf suyu pH'sını 7'den büyük yapar ve arttırır. Bu olur arkadaşlar. Y'ye geldiğimde ise su ekliyor arkadaşlar. Şimdi sizin B kabınızda su vardı. Amonyak vardı zayıf baz olarak. Su eklemek amonyağın bazlığını biraz küçültür arkadaşlar. Yani pH'yi ne yapar? 7'ye doğru yaklaştırır. O yüzden bu öncülüm de doğru ve doğru öncülüm yalnız 3 Ceyhan diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar soru çözümümüzün burada sonuna geldik. Mümkün olduğu kadar soruları doğrusuyla yanlışlarıyla her şeyle açıklamaya çalıştım. Yani amacım da burada size soru çözümünde arkadaşlar denemeden sonra analizinizi yapıp neyi hata yanlış yaptıysanız mümkün olduğu kadar bunların görünmesini istedim arkadaşlar. Videolarımı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve destek olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.